Yeah. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi. Yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay, gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi. Analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi. Hiper zeka hiper ile.
Buna göre seçeneklerde verilen ifadelerden hangisi doğrudur deniliyor. Geri dönüşüm, yeniden değerlendirme imkanı olan atıkların bir takım işlemlerden geçirildikten sonra ikinci bir ham madde olarak üretim sürecine katılmasına denir. Aşağıda bazı maddeler verilmiştir. Verilen bu maddelerden 3 tanesi geri dönüşüme uygunken bir tanesi uygun değildir. Uygun olmayan maddenin yerine gelebilecek madde hangisinde sıralanmıştır? Cep telefonu geri dönüştürülebilir, karton kutu ve cam kavanoz geri dönüştürülebilir. Çay atığı ise organik bir atıktır ve bunun geri dönüşümü yoktur diyebiliriz. Buradan baktığımız zaman dökülmüş yaprak, kızartma yağları ve kömür külü geri dönüştürülemezken çinko pil geri dönüştürülebilir. Dolayısıyla C seçeneğinde çay atığı ile çinko pilleri görselleri yer değiştirilmelidir cevabı bizim doğru cevabımız olacaktır. Aşağıda bazı tanım ve kavramlar verilmiştir. Buna göre tanım ve kavramların doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte verilmiştir diyor. Değerlenebilir atıkların kaynağından ayrı toplanması, başka bir ürüne ya da enerjiye dönüştürülmesidir denmiş. Buradaki birinci bilgimiz bizim geri kazanımdır. Geri kazanımla değerlenebilir atıkların ayrı toplanması ve enerjiye dönüştürülmesi sürecidir. Onu kazanmak istiyoruz. Ham maddeyi parçalamadan bazı eklemeler yaparak yeni bir şekil verme işlemiyle eşyanın değerinin arttırılmasına ileri dönüşüm denilir. 2 neye olmalıdır? Atıkların bir takım işlemlerden geçirdikten sonra ikinci bir ham maddeye, yani ayrı bir maddeye dönüştürerek üretim sürecine girmesine ise geri dönüşüm adı verilir. Ürünün herhangi bir işleme tabi tutulmadan tekrar aynı amaç için tekrar kullanılmasına yeniden kullanım denir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? HDPE plastik diğerlerine göre daha sert ve dayanıklı bir plastiktir. Şimdi burada baktığımız zaman deterjan, yağ şişeleri oyuncaklarda kullanılır, geri dönüşebilir, tekrar kullanılabilir. Gerçekten de deterjan Yağ şişeleri, oyuncak gibi aletlerde yapılan plastikler sert ve dayanıklıdır. PET plastik tekrar tekrar kullanılması uygun değildir. En uygun kullanılan plastiktir. Su ve içecek şişelerinde kullanılır, geri dönüşülebilir, tekrar kullanılmamalıdır diyor. Burada tekrar kullanılması uygun değildir diyebiliriz. LDPE plastik çevremizde fazlaca kullanılmaktadır. Giysi ambalajları ekmek paketlerinde kullanılır. Her zaman geri dönüştürülemez ama tekrar kullanılabilir. Evet, giysi ve yiyecek ve yiyecek çok miktarda kullanıldığı için etrafımızda fazlaca olabilir. PC plastik çok çeşitli amaçlarda kullanılmakta olup kolayca kırılır, çevreye dağılabilir. Tek kullanımlık strafor bardaklar köpük ambalajlarda kullanılır. Geri dönüşümü yaygın değildir. Geri dönüşüm pazarı küçüktür. Evet, buradan da çok çeşitli alanlarda kullanıldığını ve kolayca kırılıp çevreye dağılabildiğini tek kullanımlık strafor bardaklardan, köpük ambalajlarından anlayabiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. Canlıların yaşamında kullanım sonucu oluşturdukları çevre için zararlı olan her türlü maddeye atık denir. Evlerde kullanım sonucu oluşan evsel atıklar, evsel sıvı atık ve evsel katı atık olmak üzere ikiye ayrılır. Bu atık maddelerle ilgili hangisi doğrudur? K. Geri dönüşümü olmayan evsel katı atıktır. Salça kutusu metaldir ve geri dönüşümü olan bir atıktır. Dolayısıyla yanlış bilgidir. M'nin kavanoz camı düz camdan farklı olduğu için aynı yerde beraber depolanabilir diyor. Düz camdan farklı değildir. Dolayısıyla yanlış bilgidir. N'nin insan sağlığına olumsuz etkileri olduğu için evsel sıvı atıklara girmez. Hayır, bu da evlerimizde oluşan kızartma yağı olduğu için evsel sıvı atıktır. Bu bilgi de yanlıştır. L'nin geri dönüşümü için, yani süt kutusunun geri dönüşümü için kaynağında diğer kartonlardan ayrı depolanmalıdır. Bu bilgi doğru. Kaynağında diğer kartonlardan ayrı bir şekilde depolanacağını söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Artemis'in okulunda sıfır atık projesi kapsamında atık toplama kutuları getirilmiştir. Buna göre geri dönüşüm kutularının kullanımı ile ilgili seçeneklerde verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Metal atık kutusuna konserve kutuları, alüminyum, içecek kutuları, yağ ve salça kutuları atılabilir. Evet, burada söylenenler metal olduğu için atılabilir. Kağıt atık kutusuna kağıt, gazete, kitap sayfaları atılabilir. Evet, buradakiler kağıt olduğu için atılabilir. Plastik atık kutusuna pet şişe, şişe kapakları, naylon poşet ve plastik kutular atılabilir. Buradakiler plastik kökenli olduğu için atılabilir. Cam atık kutusuna içecek şişeleri, kavanozlar, floresan lambalar atılabilir. Buradaki floresan lambalar işlendiği için bunlar atılamaz. Dolayısıyla bu bilgi yanlış olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre seçeneklerdeki ifadelerden hangisi söylenemez? Atık yönetimi hiyerarşisinde verilen adımlar bir bütün olarak görülerek hareket edilmelidir. Çevresel ve ekonomik sürdürülebilirlik için yapılmalıdır diyor. İlk basamakta üretim süreci boyunca atığın oluşması engellenebilir. Burada amaç atığın oluşmasını engellemektir. Dolayısıyla doğru. İkinci basamağı engellemek mümkün değilse en az atık üretecek şekilde planlanmalıdır. Evet. Şimdi eğer ikinci aşamayı engellemek mümkün değilse bizim yapmamız gereken azaltmak olacaktır. Dolayısıyla atığın en az olacak şekilde kullanılması amaçlanır. Oluşan atıklar yeniden kullanılmamalı, bertaraf edilmelidir diyor. Bu doğru olamaz. Çünkü bertaraf etmek son durumdur. Eğer yeniden kullanamıyorsak geri dönüştür, kompost ve biyometanizasyon işlemlerinden geçirilmelidir. Dolayısıyla yeniden kullanamıyorsak yapmamız gereken geri dönüşüm gibi işlemlere tabi tutmaktır. Bertaraf ise son seçenektir. Geri dönüşüm ilk atıklar sınıflandırarak yeniden ham madde olmalıdır. Evet, geri dönüşümle ham madde kazanımı sağlanıyor. Dolayısıyla bu bilgi de doğru olacaktır. Cevabımız C seçeneği olur. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Alüminyum katılar en değerli, dönüşüm oranı fazla olan ve kolay olabilen metallerdir. Alüminyum folyo parçalanıp veya tekrar kullanılamayacak haline gelene kadar kullanılır. Atık haline gelmiş alüminyum folyoları yemek artıklarını yıkadıktan ve kuruladıktan sonra biriktirmelidir. Yeteri derecede büyütüldükten sonra geri dönüşüm kutularına bırakmalıyız. En fazla kullanılan içecek kutuları ve alüminyum kutularıdır deniyor. Hangisi söylenebilir? Geri dönüşüme gidecek metalin temizlenmeye ihtiyacı yoktur. Hayır, yanlıştır. Burada atık haline gelmiş alüminyum folyoları yemek artıklarını yıkadıktan ve kuruttuktan sonra biriktirmelidir. Bu yüzden temizlenmeye ihtiyacı vardır. Alüminyum folyo metal bir malzeme değildir. Hayır, alüminyum katılar en değerli, dönüşüm oranı fazla ve kolay olabilen metallerdir dediği için yanlış bilgidir. Alüminyum folyolar geri dönüşümü olmaz. Hayır, bu da değil. Görüldüğü gibi dönüşüm oranı fazla olan bir metaldir. Geri dönüşüm kutularına bırakmalıyız çünkü geri dönüşümü çok olan bir maddedir.
D seçeneği doğru cevap ise alüminyum malzemelerde en iyi ve fazla geri dönüşüm alüminyum kutuları sağlanır. Evet, baktığımız zaman burada bu bilgiye ulaşabiliyoruz. Çünkü burada en fazla kullanılan içecek kutuları ve alüminyum kutularıdır diyor. Dönüşüm oranı fazla ve kolay olabilen metaller alüminyum malzemelerden yapılmıştır. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıda evsel atıklar ve geri dönüşüm ile ilgili hazırlanan posterler verilmiştir. Buna göre PRS bilgi kartları ile ilgili seçeneklerdeki ifadelerden hangisi söylenebilir? P. Atık yönetimi sıfır atık hiyerarşisinde ilk basamak atıkları kaynağında önleme, azaltma esas olmalıdır. Bu bilgi doğru. Asıl amaç kaynağında önleme, azaltma olmalıdır. Yani kaynağın atığın oluşmasını engellemek ilk aşama olmalıdır. R. Oluşan atıklar geri kazanım, geri dönüşüm ve yeniden kullanma hiçbir şekilde uymuyorsa enerji kazanımı ve bertaraf etme basamağına geçilebilir. Bu bilgi de doğru. Eğer hiçbir şekilde geri kazanım ya da geri dönüşüm ya da yeniden kullanma olmuyorsa, yani bütün yolları denedikten sonra bertaraf etmek zorundayız diyebiliriz. S. İleri dönüşüm amacı ham maddeyi parçalayarak yeniden şekil vermek, eşyanın kullanım amacını değiştirerek ikinci bir ham madde oluşumunu sağlamaktır. Hayır, burada anlatılan geri dönüşümdür. İleri dönüşümde ona değer katmak amaçlanıyor. Dolayısıyla P ve R kartları doğru iken S kartı yanlıştır. Cevabımız C seçeneği. Buna göre seçeneklerdeki ifadelerden hangisi yanlıştır? Geri dönüşüm atıkların bir takım işlemlerden geçirdikten sonra aynı ham madde olarak üretim sürecine girmesiyle yeniden kullanılabilir hale gelmesidir. Burada geri dönüşüm işaretini görüyoruz. Tüm dünyada geri dönüşüm sembolü aynıdır. Ürün üzerindeki bu sembol ürünün geri dönüştürülebilir olduğunu göstermektedir. Geri dönüşüm sembolü için içindeki sayılar kullanılarak plastik tipini tanımlamaktadır. Her plastik geri dönüştürülememektedir diyor. Geri dönüşüm logosu tüm dünyada ortaktır. Bu bilgi doğru çünkü baktığımızda tüm dünyada geri dönüşüm sembolü aynıdır bilgisinden buna ulaşabiliyoruz. Geri dönüşüm ile ham madde elde edilir. Evet, burada baktığımızda geri dönüşümle üretim sürecine ham madde olarak kazandırıyoruz. Geri dönüşüm logosundaki sayılar bir anlamı vardır. Evet, üzerinde sayılar var. Görüldüğü gibi geri dönüşüm sembolü içindeki sayılar kullanılarak plastik tipi tanımlanmakta, yani bir anlamı var diyebiliriz.
Geri dönüşüm ile tüm plastikler ham maddeye dönüştürülür. Hayır. Burada baktığımızda her plastik geri dönüştürülememektedir. Dolayısıyla tüm plastikler geri dönüşümü yapılamaz. Doğru bilgi D seçeneğinde. Aşağıda evsel atıklardan bazıları verilmiştir. Buna göre verilen evsel atıkları katı ve sıvı evsel atıklar olarak doğru sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Pil katı bir evsel atıktır. Kırılan pencere katı bir evsel atıktır. Deterjanlı sular sıvı bir evsel atıktır. Metal içecek kutuları katı, kızartma yağları sıvı, plastik deterjan kutusu katı, bozuk TV katı, eski gazete katı atıklardır. Dolayısıyla 2 numara ve 3 numara sıvı, diğerleri katı atıklardır cevabımız. Plastiklerin ham maddesi genelde petrol rafinerindeki çıkan çeşitli ürünlerin petrokimya tesislerinde işlenmesiyle elde edilir. Buna göre ifadelerinden hangileri söylenebilir? Toplanan 1 ton plastiğin geri dönüşümüyle 41 kilogram sera gazı salınımı azalır. %80 enerji tasarrufu sağlanır. 2,3 2-3 depolama aracı alanı kazancı elde edilir diyor. Atmosfere daha az sera gazı salınarak küresel ısınmanın hızı azaltabilir. Evet, doğru. 41 kilogram sera gazı salınımı azalıyor. Dolayısıyla sera gazı salınımı azaldığı için küresel ısınmanın hızı da azaltılmış olacak. Enerji tasarrufu ile ekonomiye destek olunur. %80 enerji tasarrufu sağladığı için ekonomiye destek olacaktır. Enerji tasarrufu ile doğa ve kaynakları korur. Evet, enerji tasarrufu ile doğa ve kaynaklar korunmuş olacak. Çünkü bir malzeme üretmek için enerji kullanılacak, o da doğadan karşılanacak. Dolayısıyla doğadaki ham madde ve kaynaklar korunmuş olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Buna göre verilen sivil toplum kuruluşları ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Atık kontrolü ile çevreye zarar verecek veya geri dönüşümü mümkün olan her türlü atık maddenin depolanması, taşınması, uzaklaştırılması ve geri dönüşümle kazanılması ile ilgili her tür çalışma yapılmaktadır. Ülkemizde bazı kurumlar ve belediyeler atık kontrolü için çeşitli çalışmalar yapmaktadır. Aşağıda atık kontrolü için çalışan bazı sivil toplum kuruluşları verilmiştir. Çevko, AGET, PETDER, TÜKÇE. Geri dönüşüm tesisleriyle ekonomiye katkı sağlarlar. Evet. Atık kontrolüne karşı duyarlılık arttırılmaktadır. Evet. Çünkü atığı topluyor ve insanların bilinçlenmesi sağlanıyor. Birincide de enerji tasarrufu ve insanların Ekonomisine katkı sağlayabiliyor. Atık kontrolü atıkların toplanması sağlanmaktadır. Bu da doğru. Fakat D seçeneğinde sivil toplum kuruluşlarının atık yönetimine katkısı olduğu söylenemez bilgisi doğru değildir. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Buna göre sıfır atık aşamaları için seçeneklerde verilen ifadelerden hangisi söylenemez? Sıfır atık, israftan kaçınmak, atığı önlemek, azaltmak, yeniden kullanmak ve geri dönüştürmek demektir. Sıfır atık çalışmaları ile sosyal dayanışma geliştirilir. Sosyal ve ekonomik olumlu sonuçlara ulaşılır. En öncelikli seçenek ve en son seçenek verilmiştir. Yukarıda atık yönetim şeması verilmiştir deniyor. Atığı oluşturmadan önce üretim sürecinde kirliliği önlemek için tekrar düşün ve yeniden tasarlama yapılmalıdır. Evet, doğru. Burada mümkün olduğunca atığı oluşturmadan önce bizim yapmamız gereken bu atığı önlemeye çalışmaktır. Tekrar kullanma ve yeniden tasarlamayla bu iş gerçekleştirilebilir. Ham maddeyi dikkatli kullanmak için mümkünse ürün tekrar kullanılmalıdır. Doğru. Geri dönüşüm tesisleri kurmak yerine atıkları toplayıp yakmak daha ekonomiktir. Hayır, yaktığımız zaman herhangi bir şey elde edemeyeceğiz ama eğer geri dönüşüm yaparsak ham maddeden, enerjiden ve doğal kaynaklardan tasarruf sağlamış olacağız. Sıfır atığın en önemli avantajlarından biri azaltılmış atık ve kirliliktir. Evet, doğru. Bu şekilde sıfır atık yöntemiyle atığı azaltmış ve kirliliği de azaltmış olacağız. Cevabımız C seçeneği olmalıdır. Buna göre yeniden kullanım ile ilgili seçeneklerdeki ifadelerden hangisi söylenemez? Yeniden kullanım. Ürünün herhangi bir işleme tabi tutulmadan tekrar aynı amaç için tamir ve temizleme dışında tekrar kullanımıdır. Kullanılamayan kitap, kıyafet, oyuncak ve eşyalar örnek verilebilir. Hangisi söylenemez denilmiş. Evlerde kullanılmayan plastik ve teneke kutuların saksı olarak kullanılması. Evet, bu yeniden kullanım değildir. Bu farklı bir amaç için kullanıldığı için geri kazanımdır. Çünkü aynı amaç için kullanılması gerekiyor. Dolayısıyla A seçeneği doğru cevabımız olacak. Marketten alınan cam turşu kavanozlarının tekrar kavanoz olarak kullanılması aynı amaç için. Büyüdüğü için küçük gelen kıyafetlerin başka birine kullanılması verilmesi yine giyecek. Dolayısıyla aynı amaç. Okunan kitapların başkalarının okuması için kütüphaneye verilmesi yine aynı amaçtır. Cevabımız A seçeneği olacaktır.
Aşağıda bazı atıklar verilmiştir. Buna göre bu tablonun doğru işaretlenmiş hali hangi seçenekte verilmiştir? Geri dönüşümü yapılır ve geri dönüşümü yapılmaz. Okunmuş gazete geri dönüşümü yapılabilir bir malzemedir. Kırık pencere camı geri dönüşümü yapılabilir bir malzeme. Kızartma yağının geri dönüşümü yapılmaz. Pet şişenin geri dönüşümü yapılır. Kullanılmış peçetenin geri dönüşümü yapılmaz. Dolayısıyla aradığımız bilgi B seçeneğinde.
Yeah.